Hayatın içinden bugün yine değerli bir konuğumuzla birlikteyiz. Uzun yıllar siyasetin içerisinde görev almış Sayın Ahmet Akman, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Dilara Hanım.
Ben ilk sorumla başlamak istiyorum. Ee, Ahmet Akman kimdir dersem kendinizi nasıl tanımlarsınız?
Ahmet Akman bin dokuz yüz altmış doğumlu. dokuz çocuklu bir ailenin altı numaralı evladıyım. bin dokuz yüz altmış dokuzdan beri milli görüş siyaseti içerisinde aktif görev alan bir kişiyim. bin dokuz yüz seksen ihtilalinden sonra hapishane hayatına girdikten sonra artık üretimi önceleyen, yani ürettiğiniz kadar varsınız düsturu çerçevesinde üretimi önceleyen bir anlayışla Fırat Üniversitesi Veteriner Fakültesini seksen yedide bitirdik. seksen yediden sonra uluslararası firma Glaxo'da görev aldık. Satış müdürlükten sonra doksan dörtte kendi firmamızı kurarak e, şu anda sağlık sektöründe ilaç, ekipman ve hizmet e, işleriyle uğraşan bir sanayiciyiz.
Siyasi hayatınıza nasıl ve ne zaman adım attınız?
Evet, siyaset tabii e, babadan gelen bir şey. Ben babam Türkiye'nin ilk ziraat mühendislerinden Bekir Akman. E, o da milli görüşü içerisinde büyüdüğü için ve milli görüşe ruh veren kişi olduğu için bizim ailemizde her zaman siyaset vardı. Ve siyaset bulunduğumuz beldenin ve ülkenin problemini çözme noktasında çok önemli bir uğraş. Ben bin dokuz yüz altmış dokuz yılında rahmetli Üstad Necip Fazıl Kısakürek'in e, konferansıyla siyasi alana girdik. E, başlangıç noktamız bin dokuz yüz altmış dokuz. altmış dokuzdan sonra Milli Nizam Partisi, Milli Selamet Partisi, Milli Türk Talebe Birliği, Akıncılar Teşkilatları'nda aktif görev olarak bin dokuz yüz seksene kadar aktif olarak devam ettik. Biraz önce sizlere söylediğim gibi hapishane hayatından sonra on iki Eylül ihtilalinde hapishane hayatından sonra siyasete nokta bırakmış olduk.
Peki Ahmet Bey, Türkiye siyasetinin içinde elli beş yıldır bulunmuş bir vatansever olarak son dönemde yaşanan süreci nasıl yorumlarsınız?
Evet. Son dönemde süreç derken Dilara Hanım.
Bu son zamanlarda gelişen siyasi süreçlerden bahsediyorum.
Evet. Yani şu anda Türkiye'nin içinde bulunmuş olduğumuz siyasi atmosfer maalesef bulunmuş olduğumuz ülke ve medeniyet hafızamız için olumsuz bir gidişatı göstermektedir. Çünkü en önemli problemi toplum kutuplaştırılmış haldedir. Bu tabii ülkenin sosyo-kültürel ve ekonomik kalkınmasını ve medeniyet hafızamızla ilişkimizi ciddi anlamda zedelemektedir.
Hı.
O nedenle bu kısmın tedavi edilmesi gerekiyor.
İnşallah e, bizim kadromuzun çalışmalarıyla bu iletişimsizlik ve olumsuz iklim, siyasetteki olumsuz iklimi gelecek zamanlarda, önümüzdeki günlerde izale edeceğiz ve bunu tedavi ederek tekrar milletin birlik beraberliğini sağlayarak yeni bir ekonomik kalkınmayla inşallah hem ülkemizi hem de ilgi bulunduğumuz medeniyet havzamızı, havzamızı yeniden kalkındıracağız.
Ee, çocukluk ve gençliğinizin bir kısmı siyasi bir iklimde geçmesine rağmen neden siyasete bu kadar uzak kaldınız?
Evet, dediğim gibi bin dokuz yüz seksen yetmişli yıllar bizim çok aktif görev aldığımız bir siyasi dönemi sağlıyor. Hapishane hayatına girdikten sonra şöyle bir şey gördük. Üretmiyorsanız o zaman yoksunuz. Yani ürettiğiniz kadar varsınız. Düsturuyla üretmeyen toplum ve kişilerin aslında yok sayıldığı bir gerçek. Bunu bugünkü dünya siyasi konjonktüründe görebiliyoruz. Bugün dünyada Müslümanlar niçin katlediyor? Gazze'de Müslümanlar niçin soykırıma uğruyor? Irak'ta, Suriye'de kadınlarımız, kızlarımız tecavüze niye uğruyor? Çünkü bunun tek nedeni bu coğrafya, bu siyasi yapı veya bu ülkeler dünya medeniyeti için bir değer üretmediklerinden dolayı. Siz değer üretmeyince, yani bu değer derken bir ekonomik değer olabilir, siyasi olabilir, sanat, kültür olabilir, bilgi olabilir, teknoloji olabilir. Üretmeniz için bugün dünya sizi yok sayıyor. O nedenle böyle bir durum yaşıyoruz. İşte biz bin dokuz yüz seksende benim Maltepe cezaevindeki on üç aylık bir hayatımda biz şunu e, düşündük. Ya bu siyaseti hevesli insanlar yapsınlar. Biz daha çok üretime yoğunlaşalım. Biz üretim derken şunu diyoruz. Nitelikli üretim. Önce bu insanlarımızı fakirlikten kurtarıp daha sonra ekonomik özgürlüğüne kavuşan birey ve toplumu siyasi olarak düşüncesini geliştirme e, görevini üstlendik. Ve bu çerçevede biz fakülte hayatımızı bitirdikten sonra e, direkt uluslararası e, bir firmada satış müdürlüğü yaparak biz oradan nitelikli üretim nedir? Nitelikli üretim nasıl yapılır? Bunların e, dersini aldık. Bunların pratiğini yaşadık. Daha sonra doksan dörtteki bizim tüm hayatımızda biz bu ilkeyi kabul ederek nitelikli üretimi önceledik. Önceleyince o zaman siz toplumu değiştirip ve dönüştürebilirsiniz. O nedenle biz bu dönemde siyasi hayattan aktif olarak çekildik. Bu işe hevesli olan insanları ön plana çıkardık. Ama bugün gelinen noktada bizim ön plana çıkardığımız insanlar bizim düşüncemiz çerçevesinde devam etmedikleri için maalesef siyaset iklimini toksik hale getirdiler ve toplumu kutuplaştırdılar. Ama inşallah bundan sonra da biz iki bin on sekizde tekrar aktif siyasete dönerek Yeniden Refah Partisi'nin kurucu üyesi olarak inşallah gelecekte toplumu tekrar bizim istediğimiz yani lider ülke Türkiye çerçevesinde inşallah halkımızı zenginlikle, refahla buluşturarak ve ifade özgürlüğünü de sağlayarak tekrar toplumumuzu kalkındırma noktasında çalışmalara devam edeceğiz.
Hı hı. Siz cezaevi sürecinizden bahsettiniz ama e, bu süreç hayata ve olaylara bakış açınızı nasıl değiştirdi diye daha detaylı bir şekilde anlatmanızı isterim sizden.
Evet. Dediğim gibi ya hapishane hayatı, tabii hapishane şöyle bir şey. Medrese Yusufiye biz diyoruz bunu. Ülkücüler de ona taş medrese diyorlar. Ee, gerçekten hapishane tek başına insanlar için olumsuz bir ortam değil. Aslında insanlar için de bir eğitim merkezi. Onun için biz Medrese Yusufiye diyoruz. Siz o orada tek başınıza geçmişinizi, mevcut durumu ve geleceği müşahede ediyorsunuz ve murakabe ediyorsunuz. Yani değerlendiriyorsunuz. İşte dediğim gibi toplum şöyle bir şey. Ürettiğiniz kadar varsınız. Eğer siz kendi ailenizde, bulunduğunuz beldede, şehirde ve ülkede değer üretemiyorsanız, yani bu değer derken dediğim gibi bu ekonomik bir mal olur, hizmet olur, sanat, kültür olabilir veya siyasi düşünce olabilir. Üretmiyorsanız yok anlamındasınız. O nedenle biz kendimizi bu konuda akademik olarak yeterli gördüğümüz için biz e, toplumda o zaman biz üretim nedir? Nitelikli üretim nedir? Düşünce ve ifade özgürlüğü, ekonomik ve sanat kültür üretimindeki aktivitesi ve etkin nedir? Bu konular üzerinde daha çok yoğunlaştık. Ama dediğim gibi gelinen noktada bizim desteklediğimiz arkadaşlarımız gerek AK Parti'de ve gerek diğer partilerde görev aldılar. Ama maalesef bizim düşüncemiz tarzında bir evrim geliştiremediler. O nedenle Türkiye şu anda bu olumsuzluk yaşıyor. Ama inşallah dediğim gibi biz iki bin on sekizde tekrar aktif siyasete, yani yeniden Refah Partisi'ne girdiğimizden sonra inşallah toplumumuza bu doğru siyaset nedir, üretim nedir, sanayileşme nedir, bilgi üretimi nedir, bilgi teknoloji evrimi nedir ve teknolojiden nitelikli üretim nedir? Bunları inşallah toplumumuza anlatacağız.
Peki yirmi sekiz Şubat süreci Türkiye'nin siyasi fay hatlarını nasıl etkiledi?
Evet, gerçekten bu soruyu sorduğunuz için size teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum Dilara Hanım. Şimdi yirmi sekiz Şubat gerçekten Türkiye için olumsuz anlamda bir kırılma noktasıdır. Ve Türkiye'de fay hatları e, gerçekten hani şöyle diyelim dokuz şiddetinde bir sarsıntı geçirmiştir. Ve toplum fay hatlarını bölmüştür. Önce şunu düşünmemiz lazım. yirmi sekiz Şubat niçin yapıldı? Biz buna biliyorsunuz postmodern darbe adını koydular. Tabii her olayın arka planda bir ekonomik gerekçe vardır. Biliyorsunuz yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi yirmi sekiz Şubat'ında Türkiye gündemine geldi.
O zamanki Refah Yolu hükümeti Profesör Doktor Necmettin Erbakan liderliğinde ve Doğru Yol Partisi ile ortak kurulan Refah Yolu hükümetinde biliyorsun bir on bir aylık süreç var. Bu on bir aylık süreçte bakın Cumhuriyet tarihi boyunca hiçbir dönemde denk bütçe oluşturulmadı. Denk bütçe nedir? Siz devletin varlıklarını devlet dışı banka ve siyasi yapılara veya finans sektörüne aktarmıyorsunuz. Bunu halka aktarıyorsunuz. Bakın bu dönemde denk bütçe sadece bu dönemde oldu. İşte bu dönemde rahatsız olan ve gelirleri azalan TÜSİAD gibi veya diğer yurt dışı bağlantılı e, finans sektörleri kazançları kayboldu. Bu kazanç kaybolunca bu yapı harekete geçti. Biz buna beşli çete diyoruz. TÜSİAD önderliğinde işte TOBB, Türkiye Odalar Borsalar Birliği. Bakın halkın, halkın, işçinin çalışan hakkını koruması gereken Devrimci İşçi Sendikası DİSK, Türkiye Türk İş, e, Türkiye Esnaf Sanatkar Birliği ve diğer sivil toplum örgütleri bu TÜSİAD'ın önderliğinde maalesef yani Refah Yol hükümetini, o zamanki hükümeti büyük anlamda yıkılması için her türlü girişim yaptılar. Bakın Refah Yol dönemi, yani o dönem yirmi sekiz Şubat dönemindeki hükümet işçiye, bakın ben burada halkımıza da şunu söylemek istiyorum. İşçi ve memurlara yüzde yüz elli oranında zam vermiştir. Enflasyonu yüzde altmış beşten yüzde otuz beşe indirmiştir. Yani siz halkın, çalışanların gelirini, gelirini yedi kat artırıyorsunuz. Yani siz zamı üç kat artırıyorsanız alım gücünü yedi kat artırıyorsunuz. Bu gerçekten halkın zenginleşmesi ama halkın zenginliğini fakirliği hale getiren işte o yapının biraz daha maddi imkanlardan feragat etmesi anlamına geliyordu. Buna tahammül edemediler ve maalesef yirmi sekiz Şubat gibi Türkiye'nin silahlı gücünde arka arkalarını alarak onlar da yanlış yönlendirmek suretiyle maalesef o hükümeti düşürmüş oldular. Ve bu yirmi sekiz Şubat e, hayata geçirdiler. Ama ne oldu? Halk fakirleşti ama paradan para kazanan, üreten insanlar fakirleşmiş oldu. Maalesef böyle bir durum oldu. O nedenle size şunu söylemek istiyorum. Her siyasi gücün arkasında veya her ihtilalin veya her darbenin arkasında bir ekonomik faaliyet vardır. Maalesef rahmetli Erbakan hocamız, o günkü başbakanımız devletin imkanları halka vermiştir. E, halk zenginleşmiştir. Ama buna tahammül edemeyen iktidar odakları hükümeti yirmi sekiz Şubat yaparak Maalesef ülkede ve bunu da gericilik veya işte takunyacı anlayışıyla, gericilik bir anlayışıyla halka anlatarak halk üzerinde böyle bir e, fay hattının oluşması neden olmuştur.
Peki e, kısaca Türkiye'yi yirmi sekiz Şubat sürecine sokan yurt içi ve yurt dışı olaylar nelerdir sizin için?
Evet. Dediğim gibi biraz önceki e, konuşmada da sizlere arz ettim. Bunun en büyük nedeni Türkiye'deki ekonomik ve üretim merkezini kontrol eden ve yurt dışı bağlantı işbirlikçileridir. Ve maalesef bunun liderliğinde, bunun organizasyon Türkiye Sanayici İş Adamları Derneği, TÜSİAD e, organizasyonunda işte dediğim gibi Türk İş, DİSK, Türkiye Odalar Birliği, TOBB, e, Türkiye Esnaf Sanatkarlar Kooperatifi ve diğer sivil toplum örgütlerini alarak kendileri açısından bir meşruiyet oluşturmuşlar. Ya şöyle bir şey düşünebiliyor musunuz Dilara Hanım? Bakın yirmi sekiz Şubat sürecinde DİSK geliyor Erbakan hocamıza diyor ki hocam biz yüzde yirmi beşten daha fazla, daha az zamı kabul etmiyoruz. Erbakan hocamız şöyle diyor, o günkü başbakanımız. Ya siz diyor çıldırdınız mı? Aklınızı mı yediniz? yüzde yirmi beş zamla işçiler ve memurlarımız hayatı nasıl devam ettirsin? Ben size yüzde yüz elli zam veriyorum. Emeklilere de yüzde üç yüz zam veriyorum diyor. Şimdi bu bir. İki, çiftçilerimiz. Bakın çiftçilerimiz çay üreticileri için. Erbakan hocamız çay, yani yaş çay alım kampanyası başlatıyor. Taban fiyat oluşturacak. Erbakan hocamız dört kat zam veriyor biliyor musunuz Dilara Hanım? Pancar üreticilerimiz iki liralık pancar alımını on bir T L'ye çıkarıyor. O zamanki başbakan yardımcımız Tansu Hanım şu diyor. Hocam ne yapıyorsunuz? Biz bu kadar zamı nasıl karşılayacağız? Bu parayı nereden bulacağız? Deyince Erbakan hocamız şu tarihi cevabı veriyor. Önce vereceğiz, sonra bulacağız. Ve gerçekten Erbakan hocamız o yıl denk bütçe oluşturarak otuz beş milyar dolarlık bir kaynak oluşturuyor. Peki bu kaynak nereye gidiyor? Dediğim gibi halka gidiyor. Üreticimize gidiyor, işçimize, memura ve çiftçimize gidiyor. Dediğim gibi çiftçimiz zenginleşiyor, traktör alıyor. İşçimiz zenginleşiyor, çocuğunu okutuyor, evini alıyor. Memurumuz zenginleşiyor, ailesini refah yapıyor. İşte buna tahammül edemeyen e, finans sektörü, iktidar odakları maalesef bunu kabul etmemiz lazım. Burada da Türk Silahlı Kuvvetlerimizin yüzde mensuplarını da alet ederek bu postmodern darbeleri yapmışlardır ve o günkü meşru hükümeti ortadan kaldırmış. Düşünebiliyor musun Dilara Hanım? O günkü birinci parti, Refah Partisi'ni kapatma girişiminde bulunmuşlardı ve kapatmışlardır.
Bunu düşündüğümüz zaman arka planda ne kadar uluslararası bir güç olduğunu anlıyoruz. Ve biz buna da Siyonizm diyoruz. Evet.
Peki Ahmet Bey, uzun yıllar siyasetten uzak kalmanıza rağmen neden e, kurucu üyesi e, oldunuz?
Yeniden Refah Partisi'nin.
Yeniden Refah Partisi kurucu, kurucu üyesi oldunuz, evet.
Evet, dediğim gibi biz seksen ile iki bin on sekiz arası siyasetten uzaklaştık. Daha çok üretim nedir? İnovasyon nedir? Katma değer nedir? Bu konulara girdik ve siyasete hevesli arkadaşlarımızı siyasete kazandırdık.
Hı hı.
İşte bunları milletvekili yaptık, bakan yaptık.
Hı hı.
Doktor Fatih Erbakan liderliğinde Yeniden Refah Partisi'ni kurarak Sur'da bir gedik açtık.
Hı hı.
Ve şu anda çok ciddi çalışmalarımızla gelecekte ülkemizi lider ülke nasıl yaparız?
Hı hı.
İki, halkımızı fakirlikten nasıl kurtarırız? Bugün devletin, devletimiz şu anda altı yüz milyar dolar bir borcu var. Yıllık yaklaşık elli milyar doların bir faiz ödemesi var. Ve iki trilyon T L gibi, iki trilyon T L gibi bir bütçe açığımız var. Şimdi siz bunu nasıl kapatacaksınız? Bunu faizle borçlanarak yapamazsınız. Varlık satışıyla yapamazsınız. Halkımıza vergi yüklemek yapamazsınız. O zaman ne yapacaksınız? Siz kaynak üreteceksiniz. İşte bu nedenle biz iki bin on sekizden itibaren şu anda Yeniden Refah Partisi olarak yüz elli milyar dolarlık bir kaynak paketi oluşturduk. Bakın size bir örnek vereyim. Bakın bugün Türkiye altmış milyar dolarlık sırf enerjide bir dış ticaret açığı var. Bunu nasıl kapatacaksınız? O zaman siz yerli kaynakları üretmeniz lazım. Bakın biz sırf güneş enerjisinden, bakın güneş enerjisi projemiz şu anda Türkiye'nin kurulu gücü yüz on bin megawatt. Güneş enerjisi potansiyelinin üç yüz seksen bin megawatt. Biz sırf burayı değerlendirsek Türkiye net enerji ihracatçısı bir ülke hale gelebilir. Hem altmış milyar dolar cari açığı kapatmış olursunuz, hem de bunun üzerine bir enerji geliriniz olur. Ama biz bunu enerjimizi yurt dışına ihraç mı edeceğiz? Hayır. Biz sanayimizi kalkındıracağız. Sanayimizin ihtiyacı olan enerjiyi buradan karşılayacağız. O nedenle yüz elli milyar dolar bakın ne yapar biliyor musun Dilara bugünkü kurla? Şu anda dolar ne kadar? kırk T L.
Hı hı.
dört, dört kere beş, altı. altı trilyon T L'lik bir kaynak oluşturuyoruz. Hem biz bu borcumuzu ödeyecek altı yüz milyar dolarlık borcu, hem faizimizi kapatacağız, cari açığımızı kapatacağız. Ama en büyük çalışanlarımız refah düzeyini artırmamız lazım. Bugün Türkiye artık yüzde onlarla on beşlerle çalışanlarımız maddi durumu düzelemez. Çiftçilerimizin şu andaki destekleri düzelemez. Ve geri kalan üç buçuk milyar, üç buçuk trilyon T L'yi de işçilerimize, çalışanlarımıza, memurlarımıza, emeklilerimize aktarmamız gerekiyor. Bir kısmını da dediğim gibi sanayicimize ihtiyacı olan Ar Ge, ham madde ve yarı mamul maddeler ve çiftçimize aktarmamız gerekiyor.
O nedenle bu işleri inşallah düzelteceğiz. Önümüzdeki zaten seçim sürecine girdiğim zaman bizim refah toplumu mutabakat metnini açıkladığım zaman ve küresel kalkınma İstanbul modelini açıkladığım zaman inşallah bunu halkımız göreceklerdir.
İnşallah. yirmi sekiz Şubat'ta demokrasiye müdahale edilmeseydi Türkiye şu anda nerede, hangi konumda olurdu?
<clears throat> Evet, bu soru gerçekten çok stratejik bir soru. Tekrar böyle bir soru sorduğunuz için tekrar şükranlarımı, şükranlarımı sunuyorum Dilara Hanım. Tabii yirmi sekiz Şubat'a gelene kadar biliyorsunuz o zamanki iktidar, iktidar Refah Partisi.
Hı hı.
Refah Partisi ne diyorlardı? Bunlar gericidir, cumhuriyet düşmanıdır, işte rejim yıkacaklar, insanları işte geriye götürecekler, Türkiye üretim kaybedecek, teknolojisini kaybedecek ve geri milletler arasına girecektir. Ama bunun tam tersi oldu. Yeniden Refah Partisi, yani Refah Yol dönemindeki hükümet gerçekten Türkiye dediğim gibi on bir ay içerisinde bir denk bütçe oluşturdu. Faiz gibi ve dış borçlanma gibi olumsuz şartlardan kurtardı. Ama en önemlisi Türkiye için bakın bugün Türkiye'nin fay hatlarını oluşturan işte Aleviliktir, Kürtçülüktür ve diğer ırkçılık faaliyetleri ortadan kaybolmuştu. Ve Refah Partisi'ne bu tüm kesimler oy vererek birinci parti yaptılar Dilara Hanım. Bakın Refah Partisi yüzde sekizden yüzde yirmi bir, yüzde yirmi ikilere gelen bir oy aldı. Ve doksan dörtte tüm büyük şehirleri aldı. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Ankara Büyükşehir Belediyesi, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi. Bakın Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi. Niye? Bugün Kürtçülerin baş merkez, başkenti olarak ifade ettiği şehri Refah Partisi aldı. Bu neyi gösteriyor? Bu seksen altı milyonun, o zamanki altmış sekiz, altmış altı milyondu. altmış altı milyonun bir kardeşliğini ifade ediyor. Eğer kesilmeseydi sizin sorunuzdaki bu e, demokrasi e, intikaya uğramasaydı bugün Türkiye ülkesinde kardeşliğin olduğu, bugün Kürtçülük hareketlerinin olmadığı, diğer mezhepler, mezhepsel hareketlerin olmadığı, hepimiz farklılığımızla bir kilimin desenleri gibi bütünlük oluşturduğunu oluşturacaktı. Aynı zamanda bugün Türkiye'nin gayri safi milli hasılası şu anda bir nokta iki trilyon, altı trilyon doların üzerinde olacaktı. Bugün gayri safi milli hasıladan pay alma, yani kişi başına düşen gayri safi milli hasıla bugün on iki bin dolar, bugün altmış bin dolar olacaktı. Bugün emeklerimiz ne kadar alıyor? on dört bin T L değil mi? Bugün emeklerimiz muhtemelen en az elli altmış bin T L alacaktı. Çalışanlarımız şu anda yüz elli iki yüz bin T L alacaklardı. Bugün çiftçilerimiz çok daha fazla üreterek, çok daha teknoloji imkanına sahip olarak ve buna bağlı olarak düşüncenin ve düşündüğünün ifade hürriyetinin daha iyi olduğu ve D sekiz projemizde, bakın D sekiz projesi Türkiye, İran, Endonezya, Malezya e, ve Nijerya bu ve Mısır'ın oluşturucu olduğu ve bu sekiz ülkenin bugün dünyanın enerji kaynaklarının yüzde altmışını sağlıyor.
Hı hı.
Siz burayı kontrol etmiş olsaydınız bugün G yedi karşısında, yani Amerika'nın, Almanya'nın, Hindistan'ın, Çin'in, Rusya'nın, İngiltere'nin ve Fransa'nın karşısında eşit şartlarda oturacaktınız. Ve gayri safi milli hasıla, bakın Türkiye dünya gayri safi milli hasılası şu anda yüz yirmi trilyon dolar. Türkiye'nin gayri safi milli hasılası dediğim bir nokta iki trilyon ve binde sekiz oranda pay alıyoruz. Biz o zaman dünya gayri safi milli hasılasından yüzde yirmi üç nokta dört alacaktık. Ve onlar da eşit şartta oturduğu zaman bugün Gazze'de katliamlar olmayacaktı. Bugün Suriye parçalanmayacaktı. Bugün Irak bölünmeyecekti. Ee, ve Türkiye'de bugün artık bir birbirimize husumet, kutuplaşma olmayacaktı. Hepimiz bu ülkenin zenginlikleri bizim zenginliğimiz haline gelecekti. Ama bugün bu kutuplaşmalar ve demokrasi ortadan kaybolduğu için bunu tüm halkımıza söyleyeyim. Bugün Türkiye'nin zenginliği ülkemizin fakirleşmesi haline getirildi. Niye? İşte adil paylaşım ve ifade hürriyetleri olmadığı, yani demokrasi olmadığı için bugün zenginlik, zenginliklerimiz fakirliğimiz haline getirildi. Tıpkı Afrika gibi. Bugün Afrika dünyanın en büyük madenlerine sahip mi? Dilara Hanım, sahip. Toprakları zengin mi?
Evet.
Zengin. Ama bugün açlıktan kırılıyor. Niye? Çünkü zenginlikleri fakirliklerin haline getirdi. Bugün Türkiye o noktaya gidiyor. Ama inşallah hem bizim Yeniden Refah Partisi olarak hem Türkiye'nin diğer siyasi yapıları ve düşünce kuruluşları ve halkımız bu demokrasiye vurulan zincirler kırılacaktır. Biz geçmişte şunu, şunu diyorduk. Zincirler kırılacak, Ayasofya açılacak. Yani bu ne demek? Bu coğrafya siyasi hürriyetine kavuşacaktır. Biz de inşallah sadece biz değil yani Türkiye'deki tüm birleşenler, siyasi yapılar, partilerimiz bu vurulan zincirler, prangalar ortadan kaldırarak insanlar tekrar ifade hürriyetine, ekonomik hürriyetine kavuşarak demokrasi tekrar inşallah geleceği diye umuyoruz ve öyle düşünüyoruz. Bu düşüncemize çok kısa zamanda gerçekleştirecektir. Bundan sizin de şüpheniz olmasın, aziz halkımıza şüphesi olmasın.
Herkese teşekkür ederiz. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.